Mersin'den katılıyorum. Ben sizin ilk eğitmenlerinizdenim. Ankara'da, İstanbul'da birlikte olmuştuk eğitimlerde. Aslan da katıldı bu arada. <laughs> Bizim arkadaş gruplarımız var biliyorsunuz. Çok da güzel eğitmenlerimiz var. Sayenizde çok güzel insanlar katkılarımız oldu çok şükür. Evet, 2018 mi 19 mu orayı karıştırıyorum hocam. O dönemlerde biraz yoğundum ama ilk eğitmenlerde. Yani bir defa evreni okuyabiliyoruz hocam. Sembollerin anlamını bilince insan yaşamında ne olduğunu da anlıyor o zaman. Sonra eve geldim. Oğlum biraz otur dedi ki artık anne iğne yap, belim çok ağrıyor falan. Dedim ki oğlum gel biraz otur yanımda, sonra yine yaparız. Tamam dedi, konuşurken dedi ki anne benim belim niye hiç ağrımıyor acaba? Ağrım kesilmiş benim. Ben de ağrıyor zannediyordum dedi. <laughs> İnanın haberlerde bile ülkeler hakkında bilgi sahibi olabiliyordum. Yani oradaki olaylarda ya da sembollerle bunları fark ediyordum.
Hemen bunu söyleyelim. Arkadaşlar, Marmara Denizi 2020'de müsilajlandı ya. Marmara Denizi kadınların rahmi. Orası müsilaj olduğunda, kirlendiğinde, zarar gördüğünde dünyadaki bütün kadınların rahimleri zarar gördü. Sadece kadınların değil ki, hayvanların dişi olanlarının hepsinin rahmi zedelendi.
Evet. Evet.
Ve dünyada değerli dostlar sadece kadınlarda ve hayvanlarda rahim yok ki. Dünyanın kendisi bir rahim, yani toprak. Toprak. Toprak da zedelendi. Zarar gördü müsilajlıyken. Ve müsilaj Allah'a şükür temizlendi. Devletimiz temizledi. Şimdi rahimler, kadın rahimleri, hayvanların dişilerinin rahimleri ve toprak ana dediğimiz rahim, toprak ananın kendisi şifalandı. Marmara temizlenince değerli dostlar, işte haberleri izlediğinizde ben söyleyeyim size bunu, bu haberi veren hiçbir televizyon Marmara'daki müsilajın bu olduğunu bilmiyor. Ve değerli dostlar, vallahi ister kabul edin ister kabul etmeyin. Dünyadaki 216 devletin belki 200 tane hükümeti bu söylediklerimden habersiz.
Dolayısıyla biz bir habere baktığımızda Marmara'da müsilaj. Biz hemen başka şekilde bakıyoruz. Olayın çok ötesine geçiyoruz. Mesela değerli dostlar, Kız Kulesi. Şimdi restorasyonda. Tamam. Siz onu haberlerde Kız Kulesi'nin mimarisi olarak bakabilirsiniz. Arkadaşlar, ister inanın ister sonra inanın. Kız Kulesi kadınların yumurtalığı, hem de sol yumurtalığı. Şimdi o tamirat görüyor. Şu anda şifalanıyor o. İşte değerli dostlar, mesela siz Kilyos sahillerini haberlerde dinlediğinizde öyle sahil olarak değerlendiriyorsunuz. Kilyos bilinçaltında ölmek demek. Ölüm. Çanakkale ile ilgili haberleri değerli dostlarımız siz izlediğinizde pek bir anlam veremiyorsunuz. Yani gerçeğin dışına çıkamıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu Çanakkale ile alakalı bir haber. Hayır. Valla doğmakla ilgili, rahimle ilgili, rahimden doğmakla ilgili haber. Ve değerli dostlarımız, daha hangilerini anlatayım ki? Marmara Denizi'nin altında bir sürü fay hattı var ya. Çınarcık, Yalova ve tüm Marmara'yı kaplayan fay hatları, deprem hatları. Siz belki bunları bilmiyorsunuz bizim eğitimimizi almayınca. Neden fay hatları var? Arkadaşlar, Ayten Hocam, bir annemiz 9 aylık hamile ise,
Evet.
yani göbeği epey belli, 9 ay artık.
Evet.
O annemizin göbeği kasılmazsa, yani rahmi kasılıp gevşemezse 9 aylık bebek dışarı çıkabilir mi?
Hayır.
İşte değerli arkadaşlar, Marmara Denizi'nin rahim olduğunu söyledik ya. Marmara Denizi'ni doldurmuş bebek. Oradan dışarı çıkması lazım. Oradan dışarı çıkması için de Marmara Denizi'nin kasılıp gevşemesi lazım. Bebeğin oradan çıkarılması lazım.
Evet.
O yüzden Marmara'nın çevresi ve Marmara Denizi'nin içi fay hattı dolu. Arkadaşlar, bazı şeyler bizim için hayırlı mı değil mi? Eğer bu eğitimi almamışsak bilemeyiz. Pek çoğumuz şöyle düşünebiliriz. Ya hocam, Marmara Denizi ne kadar fay hattı? Keşke Yüce Allah oradaki bütün fay hatlarını ortadan kaldırsa diye dua edebilirsiniz. Bu dua gerçekleşirse insanlığın sonu olur.
Hani biz neyin bizim için hayırlı olduğunu bilemeyiz. Yani Marmara Denizi'nin ve kenarındaki Marmara Denizi'nin fay hatları ortadan kalksa artık anneler hamile kaldığında bebeklerini doğuramazlar. Çünkü rahim kasılıp gevşemez. Bebekler anne rahimlerinde çürür. Günümüzde çözümü var. Ne? Bütün kadınlar sezeryenle doğum yapmak zorunda kalır. Tamam, hadi kadın annelerimizi sezeryenle doğum yaptırttınız. Ama ya dağdaki ceylan, ya dağdaki kurt, maymun, dağdaki ne bileyim bir hayvan, onu kim sezeryen edecek? Değerli dostlar, işte böyle bir şey. Biz olaya baktığımızda bizim eğitimimizi alanlar bilir. Dünya sizin gördüğünüzden çok öte ve çok başka.